Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. İsrail'e açık uyarı. Derhal çekil. Savaşa neden olabilir. Haşim, BM Genel Kurulu'nda Filistin meselesinin görüşüldüğü oturumda bir konuşma yaptı. Ülkesinin BM Güvenlik Konseyi'nin 1701 sayılı karara tam bağlılığını vurgulayan Haşim, Lübnan hükümeti ve Başbakanı Necip Mikati'nin savaşın Lübnan'a doğru yayılmasını önlemek için hiçbir çabadan kaçınmadığını söyleyerek konuşmasını şöyle sürdürdü. Ancak Lübnanlılar da Filistinliler gibi işgal edilen toprakların bir karışından bile vazgeçmeyecekler. İsrail, Lübnan'a yönelik saldırılarını durdurmalı ve halen işgal altında tuttuğu tüm Lübnan topraklarından derhal çekilmeli. Haşim, Elmari kasabasının etekleri, Kafrşuba tepeleri ve Şeba çiftliklerinin Lübnan'a ait olduğunu ve tarih, hak ve gerçeğin de Lübnan'ın yanında olduğunu kaydetti. İsrail Dışişleri Bakanı Eli Cohen, 17 Aralık'ta ülkesini ziyaret eden Fransa Dışişleri Bakanı Catherine Colonna ile Tel Aviv'deki Ben Gurion havaalanında görüşmüştü. İsrail Dışişleri Bakanlığı'ndan görüşmeye ilişkin yapılan yazılı açıklamada, bakanların görüşmesinin İsrail ile Lübnan arasında özellikle Hizbullah ile yaşanan gerilimleri çözmenin siyasi yollarını incelemek üzere gerçekleştiği belirtilmişti. Açıklamada, BM Güvenlik Konseyi'nin Ağustos 2006'da aldığı 1701 sayılı kararının uygulanmaması Lübnan ile savaşa yol açabilir ifadelerine yer verilmişti. BM Güvenlik Konseyi'nin 1701 sayılı kararı, İsrail'in mavi hattın gerisine çekilmesini ve bu hat ile Lübnan'daki Litani Nehri arasındaki bölgenin silahsızlandırılmasını, burada sadece Lübnan ordusu ve BM, Lübnan Geçici Barış Gücü'ne, UNIFIL, ait silah ve askeri araç gerecin bulundurulmasını öngörüyor. Ancak Lübnan'ın güneyindeki Litani Nehri ve İsrail'le sınır olarak belirlenen Mavi Hat arasındaki neredeyse tüm bölgeler 2000 yılından bu yana Hizbullah'ın güçlü bir askeri nüfuzu altında. Lübnan Başbakanı Necip Mikati ise 5 Aralık'ta yaptığı açıklamada İsrail ile sınır üzerinde tartışmalı bölgeler için BM aracılığı ile İsrail ile müzakere edeceklerini belirtmişti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.